Sayın Başkan, Sayın Genel Kurul, sizleri, değerli halklarımızı ve cezaevlerinde bizleri izleyen bütün siyasi tutsakları saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, Kürtçe sözcük ve kavramlarla düşünülen, kendisini ifade eden, hayatı ve evreni anlamla-, anlamlandıran bir çocuğun hiç bilmediği veya çok az bildiği bir dille karşılaşmasının onda yaratacağı zihinsel alt üst oluşları anlamak için pedagog ya da siyasi sosyolog olmaya gerek yoktur. Samimiyetle yapılacak bir empati bu insan dramı kavratmaya yeterli olacaktır. Birçok bilimsel araştırma ana dilinde eğitim almayan çocukların pedagojik sorunlar yaşadığını, eğitimden uzaklaşmanın ve eğitimden kopmaların daha fazla olduğunu göstermektedir. Ayrıca ana dilinde eğitim alan çocukların ana dilinde eğitim almayan çocuklara göre akademik başarısının daha fazla olduğu görülmektedir. İktidar tüm bu çalışmaları görmezden gelmekte, Kürt'e, Kürdün diline karşı asimilasyon politikalarını devam ettirmektedir. Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin resmi dili Kürtçe olmasına rağmen Türkçe, Süryanice, Ermenice ana dillerinde eğitim verilmektedir. Toplumsal bir gereklilik olan çok dilli kamu hizmetleri dünyanın birçok yerinde, yerinde de yer verilmektedir. Türkiye'de ana dil eğitimi yaşayan dil ve lehçeler adı altında seçmeli ders olarak ortaokul sınıflarında verilmektedir. Haftada sadece iki saat verilen seçmeli Kürtçe dersinin açılması için de en az on öğrencinin başvuru yapma şartı vardır. Kürt Dili ve Edebiyatı bölümünden bin beş yüze yakın mezun ol-, e, bulunmakta ama Kürtçe öğretmen sayısı, atama sayısı elli kişi, elli kişi ile sınırlandırılmaktadır. Arapça öğretmenliği için ise dört yüz kırk konten-, kırk kontenjan ayrılmış. Öğretmen ve ders sayısı arttırılmadan, müfredat geliştirilmeden Kürtçe eğitim altyapısından söz edilemez. Kürtçe seçmeli derslere iki bin on üç ve iki bin on beş yılları arasında seksen beş bin öğrenci kayıt yaptırırken ülkedeki siyasi iklim değişince bu sayı yirmi bine kadar gerilemiş durumundadır. Halk iktidara güvenip çocuklarını bu derslere yazmak istemiyor. Çünkü her türlü fişleme Kürt'e ve Kürtçe'ye yönelik karalama almış başını gidiyor. Çözüm masasını deviren iktidar ve atadığı kayyumları iki bin on altıdan bu yana Kürt dil kurumlarını, Kürtçe yayın organlarını bir bir kapatmıştır. Bugün bile Kürtçe konserler yasaklanıyor, Kürtçe yazan gazeteciler tutuklanıyor, Kürtçe yayınlanan yayınlar kısıtlanıyor.
Milyonlarca Kürt'ün yaşadığı Türkiye'de kurumlar farklı dillere yer verirken Kürtçe bunların içinde yer almadı. Sağlık Bakanlığı e-reçete sisteminde beş farklı dile yer verilirken Kürtçe yer almadı. Gene Diyanet Başkanlığı hutbelerinde sekiz farklı dile yer verilirken Kürtçe'ye yine yer verilmedi. Şimdi ben burada iki kelime Kürtçe konuşsam tutanaklara bilinmeyen dil olarak geçecektir. Bu iktidarın Kürt halkına karşı yaklaşımını göstermektedir. Bu anlayış Kürtleri bilinmeyen yani X olarak görmekte, bu talepleri isteyenler ise terörist yaftası yemekten kurtulamayacaklardır. Değerli milletvekilleri, kayyum politikası Kürtlerin kültürel kazanımlarını yok etmeye yönelik sömürgeci bir uygulama biçimindedir. Kayyum bölge illerindeki Kürtçe ve Türkçe yazılı tabelaları kaldırmış, yerine sadece Türkçe, yaz, Türkçe yazıların olduğu tabelalar asmışlardır. Bu durum vekil olduğum Iğdır ilinde de yaşandı. Çoğunluğu Kürt olan Iğdır'da kayyum Kürtçe ve Türkçe yazan tabelaları kaldırmış, yerine sadece Türkçe yazan tabelalar astırmıştır. Kürt diline karşı yürütülen yasakçı, asimilasyoncu uygulamaların tahammülsüzlüğün daima karşısında olmaya devam edeceğiz. Ana dil hakkını da inatla savunmaya devam edeceğiz. Bütün kimliklerin ve dillerin eşit bir şekilde yaşamalarını sağlayıncaya kadar bu mücadelemiz de devam edecektir. Kayyum politikası ile nasıl büyük bir rant kapısı yaratıldığını seçim bölgem Iğdır'dan bir iki örnekle belirtmek istiyorum. Iğdır Belediyesi'nde kayyum atandığından beri belediye bünyesinde çalıştırmak üzere üç yüzden fazla işçi işe almıştır. Bunların çoğu il yöneticilerinin, üyelerinin, A K P'li il yöneticilerinin, üyelerinin çocukları, A K P eski milletvekilinin, eski il başkanlarının çocuğu, yeğeni gibi kişiler olmuştur. Belediye internet sitesinde iki saatlik bir ilanla başvurular almıştır. Bu alımların tümü mülakat adı altında adrese teslim işe alımlardır. Alımların hiçbirinde liyakat ve adalet esas alınmamıştır. Tamamıyla yandaşlık esas alınmıştır. Başka bir örnek daha vereyim. Kayyım'ın Iğdır'da yeni bir imar planı adını verdi. Aslında yeni rant yaratma projesiyle Iğdır halkı mağdur edilmiş, Özgür, Konaklı ve Karaağaç mahallelerinde yapılan yeni imar planı ile yoksul, zar zor geçinebilen halkın evleri yıkılmış, bulundukları parsellerin satışında yüksek fiyatlarla halkın bulunduğu yerler, yerleri alması engellenmiştir. <clears throat> Asgari ücretin çok üstünde aylık taksitlerle ödeme planı çıkarılan parselleri burada yaşayan halkın satın alması engellenmiştir. Halkın kullanımında olan bu arsalar halk tarafından satın alınamayınca arsalar arazi mafyalarına, emlakçılara peşkeş çekmenin yolu açılmıştır.
on sekizinci maddenin uygulaması ile halkın arsaları yüzde kırk beşlere varan oranlarda kamulaştırmalar yapıldı. Kalan kısımlar ise başka arsa sahipleriyle müşterek edildi. Küçücük bir arsaya on kişiyi müşterek etmek halkı, halkı karşı karşıya getirmekten başka bir şey değildir. Kayyum bütün bunlarla da yetinmemiş, kent merkezinin tek yeşil alanı on üçe altı numaralı parsel olan belediye meydanının bir nokta elli yedi hektarlık alanı rezerv alanı ilan edilerek bir kısmını ticari alana çevirip ranta açmaktadır. Yandaşa rant yarat-, yaratmak için kent merkezinin tek yeşil alanı yok edilmek istenmektedir. Oysa Iğdır Belediyesi'ne kayyum atanmadan önce bu alan belediye meclisi tarafından yeşil alan olarak belirlenmişti. Iğdır kayyumu yüz yıldır belediye mülkiyetinde olan ve satılmayan yerler dört yılda yandaşlara satmak amacıyla talan kültürü talan edilmektedir. Değerli milletvekilleri, Iğdır'da sorun olmayan kamu hizmeti neredeyse yok gibidir. En büyük sorunlardan biri de Iğdır Devlet Hastanesi'nin yetersiz altyapısıdır. iki bin üç, iki yüz üç bin nüfuslu şehirde hastane var ama doktor yok. Iğdır Devlet Hastanesi'nde birçok bölümde uzman doktor bulmak oldukça zor. Hava kirliliğinin çok yüksek seyretmesinden kaynaklı Iğdır'da kanser, K U A H, solunum yolu hastalıkları çok sık görülmektedir. Ancak bunlara rağmen hastanede göğüs hastalıkları uzmanı ya çok az oluyor ya da hiç olmuyor. Son yıllarda kanser oranlarında, oranlarının yüzde yüz artmasına rağmen devlet hastanesinde onkoloji bölümü bulunmamaktadır. Kanser hastalarına palyatif servis servislerde sadece hastanın acılarını dindirmeye yönelik tedavi uygulanmaktadır. Hastalar bu durumdan kaynaklı olarak en yakın Van ve Erzurum illerine sevk edilmektedir. Bu da hastalıkların erken, erken teşhis ve tedavi imkanlarını kısıtlamakta ya da tedavi hiç, hiç tedavi olmama durumuna yol açmaktadır. Tarım danışmanları ve ziraat mühendisleri ziraat mühendisleri desteklemediği için bilinçli tarım çalışmaları yeterli değildir. Çiftçiler ekonomik kriz nedeniyle tohuma, gübreye, mazota, işçiye kaynak ayıramıyor. Bu etkenlerden dolayı tarım ürünleri rekoltesi düşük kalmaktadır. Toprak Mahsulleri Ofisi yeterli alım yapmadığı için çiftçi ürünü düşük fiyatlarla tüccarlara satmak zorunda kalıyor. Ayrıca Aras Nehri üzerinde yapılan HES'ler Iğdır'da kuraklığa neden olmakta. Yıl içerisinde tarladan üç defa ürün alabilen çiftçi sulama sıkıntısından dolayı yılda bir ürün alabilir duruma düşmüştür. Zarar eden çiftçiler tarlalarını boş bırakmaya başlamaktadır. Tüm bu hususlar Iğdır'da sürekli istihdamın düşmesine, işsizliğe ve köylerden kentlere, metropollere göç etmek zor durumunda kalıyorlar. Değerli milletvekilleri, Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerine aylar kala A K P, aylar kala Iğdır, Muş, Kars, Siirt daha birçok yerde seyyar seçmen hilelerine başlamıştır. Iğdır merkez ilçede asker ve polis üzerinden seçim hilelerine başvurmakta. Pir Sultan Abdal Mahallesi'nde sekiz yüz otuz birinci sokak yeni bir adres burası, bin dört yüz elli yeni seçmen kaydedilmiş. Bu seçimlerden sadece seçmenlerden sadece beş kişi on dört Mayıs seçimlerinde bu adreste oy kullanmaktaydı. Konaklı Mahallesi'nde de Mayıs seçimlerinde seçmeni olmayan bu adrese yedi yüz kırk üç seçmen kaydedilmiş. Bu adres İl Emniyet Müdürlüğü olarak geçiyor. Yani bir iş yeri. Bu iş yerinde yedi yüz kırk üç yeni seçmen kaydedilmiş. Başka bir ilginç olay, ilginç olay Iğdır Aralık ilçesinde yaşanmış on bir bin seçmeni olan... Buyurun. Teşekkür ederim. Başka bir ilginç olay Iğdır Aralık ilçesinde yaşanmış on bir bin seçmeni olan ilçede bin seçmen kaydını altı ay içinde Iğdır merkez ilçeye taşımıştır. Diğer ilçelerden ve dışarıdan Iğdır merkez ilçeye seçmen getirmek hukuksuzluktur. Iğdır halkın iradesine saldırıdır diyoruz. Tüm bu seçim hilelerine itirazlarımızı itiraz süreçlerinde elbette yapacağız ve DEM Parti olarak Iğdır Belediyesi'ni tekrar kazanıp halkımızın hizmetine sunacağız. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.